Fethiye'nin cumartesi pazarında tezgah açan pazarcı Galip Aydınalp, satışlar ve fiyatlar hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Aydınalp, "Satışlarımız normal, şu an daha hızlı değil. Havalar soğuyunca biraz daha hızlanacağını düşünüyoruz" dedi.
Satışlar normal şimdi, daha hız yok. Havalar soğuyunca biraz daha hızlanacağını düşünüyoruz yani. Aynı geçen seneki fiyatlar devam ediyor yani, bir zam yok. Eşofman grupları var, pantolon grupları var. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. 350 pantolon veriyoruz. Eşofmanlar 250'den 500'e kadar var. Öyle devam ediyoruz yani.
Yabancı turist ilgi gösteriyor mu?
Evet, gösteriyor biraz. Olanlar gösteriyor yani. Çünkü bu paraya mağazada bir mal yok yani. Eşofman 1000 lira 800 lira o civarda geziyor. Bizde en kralı 500 lira yani.
Abi sen bir bak.